Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Beşiktaş Shakhtar Donetsk devre arası sizlerle beraberim. Hemen telefonla bir devre arası bir kısa yayın açayım dedim. Maalesef istediğimiz sonuç yok, istediğimiz oyun yok. Ee, son beş dakika biraz hareketlendik. Onun haricinde yani Shakhtar Donetsk dostlar elini kolunu sallayarak çok rahat bir futbol ortaya koyuyor. Sağdan soldan elini so elini kolunu sallayarak çok rahat gel- geliyor. Bizde na- maalesef ne bir oyun var, ne bir plan var. Hiçbir şey yok. Bizde maalesef hiçbir şey yok. Oyun yok, futbol yok. Son beş dakika biraz kendimizi gösterdik. Onun haricinde oyun, futbol hiçbir şey yok. Bir hemen devre arası telefonla, bilgisayarla açmadım. Telefonla hemen bir on dakika açayım dedim. Kartal abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kartal abi ben bu maç döner mi bilmiyorum.
İyi yayınlar abicim.
Ee, Shakhtar üçü dördü kaçırdı. Shakhtar sanki kendi evinde oynuyor. Biz sanki deplasmanda oynuyoruz. Futbolcular hocaya bakıyor. Hoca futbolculara bakıyor. Taraftar e, bir ara istifa istifa sesleri geldi. E, ne söyleyeceksin abi? Yani pozisyon yok. Biz Abraham'ı niye aldık abi ben bilmiyorum.
Ya bir kere bir kere hazır değiliz.
Abraham'a yazık olacak.
Onu söyleyeyim. Yani hazır olmadığımız ortada. Yani karşı takım dipçik gibi. Biz hazır değiliz. Bir kere bunu söylemek lazım. Hani hoca hazırız hazırız diyor ama o iş hikayesi, işin hikayesi. Ya Demir Ege dediğimiz en mesela güçlü kuvvetli gördüğümüz oyuncu bile olmadık pas hataları yaptı. Jurasek hemen hemen yok gibiydi. Sahada yok gibiydi. İlk maçlarda gördüğümüz Jurasek değildi. Yani geliyorsun arka tarafta Paulista mesela topa vurdurduk. Yani olmayacak yerde topa vurdu, gol yedik. Yani hangisinden bahsedeyim? Arka taraf bir kere bu haliyle yani resmen çöktü. Svensson her her topu hemen hemen arkaya kaçırdı. Yani bakıyorum yani burada tabii başkanın yetersiz eksiklikleri, yani yapmadığı şeylerin büyük rolü var gibi görünse de yani e, diyelim ki sağ bek olmazsa olmazdı. Bunu mesela veya işte bir stoper gelseydi, sağlam bir stoper. Bunlar olmazsa olmazdı ama bu yeterli mi? Hayır değil. Bunlarla bitmiyor. Hocanın bence bu takımı tam bir enerjik hale getiremediği ortada. Ha diyeceksiniz ki zamanımız yoktu ancak oldu filan diyeceksiniz abicim ama öyle değil yani. Öyle değil. Neden? Çünkü sen de üç hafta dört hafta çalıştın. Bir ay çalıştın yani. Şunu bir ayda sen bunu veremediysen bu takıma kondisyonuyla şunuyla bunuyla bu biraz üzücü bir durum. Ha ileride bir şeyler yaptık. Parlayan alev gibi zaman zaman şey yaptık. İleriye ben bir miktar moral depoladım ama yani burada Orkun da dahil hazır değil takım yani. Takım hazır olmayınca adamlar elini kolunu sallayarak geldiler. İki tane basit gol on, bize göre bize göre olmayacak kadar basit bir gol. Onlara göre ise yani çok iyi bir şey var. Yani ne bileyim takım içinde makine gibi bir uyum var ve onlar Ayağa oynuyorlar üstelik ama biz o kadar çabuk geliyorlar ki kalemize.
Abi sol kanat hiç yok.
Yani ne ne ileride şey basıyor, e, Svensson basıyor, ne Jurasek basıyor. Herkes bırakıyor gitti gidiyor yani top. Halbuki bizim takım böyle mi oynaması lazım? Asla. Yani hiçbir şekilde böyle oynaması, oynamaması lazım. Tamam, karşı takım, takım güçlü. Daha önceden yol almış. Bizden bir miktar daha fazla çalışmış. Beş tane Brezilyalı oyuncusu var sahada. Hepsi de gerçekten dipçik gibi oynuyorlar. Ama ya biz hani ileride gene ben ileride ümitliyim yani. Bu bugünkü şartlarda eğer e, kanatlar gelirse bu takım ileride çok iş yapar. Abraham'ı da ben beğendim her şeye rağmen. Yani bir adam ilk başta e, şeyler oluşturamaz yani. Ne derler? Hani mucizeler oluşturamaz ama top geldikçe de topu mutlaka mesela gol şey pası penaltıdan önceki bir tane pası var. Yüzde yüz aldı attı dedi ama atamadık. Yani dışarıya attık veya Gedson gitti kaleciye bir şey anladı mesela. Şimdi bu takım olacak mı? Olur. Olacak ama zaman lazım diye gibi gözüküyor. İkinci devre biraz daha arkada çok iyi, yani daha doğrusu orta sahamız da çok güçlü değildi bugün. Demir Ege dediğim gibi kaçırdı. Ondan sonra işte Gedson Fernandes, o özlediğimiz Gedson Fernandes gibi değildi. Ara sıra koştu, depar yaptı falan ama yani o bizim istediğimiz oyuncu değildi. İleriye geliyorsun sağ açığa sol açık zaten ben Rashica'dan zaten hiçbir şey beklemiyorum. Sıfırdı bana göre. Rashica hiçbir şey yok. Top çok çok top isabetsiz bir tane top attı. Ceza sahasında yine önceki gibi iki defa üç defa topu ayağından kaçırdı. Hatalı paslar yaptı. Yani Rashica'yı yok sayıyorum. Sol taraftan bir miktar geldik. İşte Yöresey'in ofansif şeyiyle falan. İşte onun sayesinde de bir penaltı oldu. Penaltıyı da attık. Abraham iyi bir ayak. Abraham başarılı olur. Ha, Abraham direkt golcü mü abicim? Değil. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Direkt golcü değil ama çok gol attırabilecek bir oyuncu. Kendi de atacak bir oyuncu. Yani buraya iyi bir santrafor gerekiyor. Hiç bugün şu saatten sonra isterse ikinci devre ne oynanırsa oynansın, sonuç ne olursa olsun başkanın hemen acilen beş tane adamı takır takır bir on beş gün yirmi gün içine getirmesi gerekir. Ben onu bunu bilmem. Daha eğlenirsek bu takım sürü, sürüngenleri oynatırlar bize. Ben sana söyleyeyim. Daha eğlenirsek takımı bir önce ya sekiz Ağustos'ta lig başlıyor. Ne kaldı şurada? on gün kaldı. Vallahi bu, bu şekilde bu takımı herkes yener ha. Ben sana size söyleyeyim. Yani gol atağımız yok. Organize gol atağımız yok. Ya organize bir gol atağımız yok.
Arkadaşlar lütfen yayını beğenir misiniz?
Yani daha önce söylediğimiz şeyler, yani biz bunları tesadüfen söylemedik.
Abi ben de kısa söyleyeyim.
E, bir, bir tecrübemiz var. Bir, yani inşallah ikinci devre olağanüstü oynarız. Tabii karşı takım da nihayetinde bizim baskımızdan sonra bocaladı. Üç tane topu dışarı attı. O orada işte Rafa'nın da burada yani daha playmaker oynaması lazım. Olmadı. Orkun daha Orkun hazır olmayabilir. Bir şey demiyorum. Daha adam sekiz gün olmuş to- toplam topun ayağını topu değeli e, tatilden sonra. Yani ama o öbürleri öyle değil ki. Hani Abraham da hadi on beş gün olmuş ama öbürleri kaç saattir kaç gündür oynuyorlar benden beter. Ben Demir Ege'ye şaşırdım mesela. Nasıl bir performansı Demir Ege bu ya? Yani şaşırdık mesela. Bazı oyunculara şaşırdım. Yörese'ye şaşırdım. Yani gel sağ bekten zaten bir şey beklemiyorum. Svensson'dan bu iş olmaz kardeşim.
Gördünüz ya işte koridor. Sağ koridordu, sol da koridor oldu.
Yok abi Svensson. Svensson bence muhteşem oynuyor ya.
Abicim ya buna muhteşem diyemeyiz, gözünü seveyim. Oradan da to- çok top yedik arkaya ya. Kaç tane top kaçırdık ya. Yani belki Jurasek'ten Jurasek'ten daha fazla mücadele etti.
Svensson, Jurasek bunlar muhteşem.
Onu söyleyebilirsin arkada. Arkada ama. Ama önde de bunun bir şeyi yok. Onda ne yaptı önde? Hiçbir şey yok. Jurasek'ten yine iki tane, üç tane ölümcül orta geldi.
Abi sağ beke işte bütün oyunculara çöp diyorlar, transfer etmiyorlar. Abi ben hemen şöyle söyleyeyim de ben altı numara. Acil altı numara. Sağ bek, sol bek, defans, yedek kaleci, orta saha. İki kanat, bir forvet acil gerekiyor. Geçen seneden daha kötüyüz.
Evet abi.
Geçen sene yine bundan iyi oynuyorduk. Geçen seneden daha kötüyüz. Oyunda hiçbir şey yok. İleride de hiçbir şey yok. Şunu da söyleyeyim Jurasek'e, ben burada ilk geldiğinde de seninle konuştuk. Savunmada çok kötü bir oyuncu savunmada. Adam kaçırıyor sol taraf. Yol geçen anıydı. Orta saha, saha zaten yok. Hocanın oyun planı yok. Oyun taktiği yok. Son beş dakika biraz ilk yarının bitmesine son beş dakika kalasıya biraz çabaladık, bir şeyler yapmaya çalıştık. Onun haricinde oyun, futbol hiçbir şey yok. Bu maç döner mi bilmiyorum. Sanki Shakhtar Donetsk kendi evinde, biz deplasmanda oynuyoruz. Adamlar elini kolunu sallayarak rahat rahat adam geçip geliyorlar.
Aynen. Aynen.
Bu hocayla olmayacak.
Aynen öyle. Aynen.
Buradan maç dönse de başta bize acil bir hoca gerekiyor. Acil sol bek, acil sağ bek, stoper, o altı numara forvet gerekiyor. Abraham'a da Orkun'a da, yoksa yazık olur. Dostlar seksen kişiyiz, lütfen yayını bir beğenir misiniz?
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. İkinci gol e, evlere şenlikti abicim ya. O orada stoperler ne yapıyor bizim stoperler ya? Stoperler bakıyor arkadaş ya. Adam geldi. Dört kişinin içinden bizim adamın içine kafayı o kadar güzel rahat vurdu ki. Yani Mert'e de orada Mert'in de yapacağı bir şey yoktu bence. Birinci golde de aksi gibi gidip Udoka'ya çarptı. E, kaleci kontrpiyede kaldı. Yani üçüncü golde ya zaten üçüncü golde kalenin direğinden dibinden gitti. Yani bizim defans şu an ölü. Ölü bir defansla oynuyoruz. Yani ya bu defansla oynadığımız müddetçe biz biz herkes şey yapar. Bu bir gerçek yani. Defans. Orta sahamız da tam yeterli olmayınca yani işte Orkun yet- şey daha hazır değil. Demir Ege bugün çok kötü başlangıç.
Hoca bas bas bağırıyordu abi, hazırız diyordu. Hazırız diyordu hoca.
Hazırız diyordu. İşte ben de ona diyorum ya zaten ben neden bu korkuyu yaşadım? Neden arkadaşlarımıza maalesef bunu söylemek zorunda kaldım? İşte bütün bunlardan. Hocanın hazır demesi bizi inandırmadı ki hiçbir zaman. Hiçbir zaman ben inanmadım. O zaman biz hazırız dedi kampta. Adamlar gitti bizi takır takır, üç, ikincilik takımları bizi takır takır yendiler yani. Bir taraftan da ben
Abi bunu şunu söyleyeyim. Acil Rıdvan'ı mı getiriyor? Kimi getiriyorsa getirsin. Dört tane savunmaya Dört tane savunmaya acil oyuncu gerek. Bir tane altı numara Atiba Joseph Kimi beş.
Evet. Evet.
İki tane kanat yedi. Bir tane forvet sekiz tane acil transfer.
Teşekkür ederim. Nispet alabilir.
Başkan getirdi getirdi. Getirmedi. Şimdi maçtan sonra gündem değiştirmek için başkana yakın gazeteciler isim böyle bir isim atmasınlar. Hoca bu maçtan sonra bakalım istifasını verecek mi? Ben net söyleyeyim. Ben bu hocayla olmaz diyorum. Dünyanın en iyi futbolcularını da getirsen bu hocayla olmaz. Kimse kusura bakmasın. Hocanın oyun planı yok. Kadro istediği kadar kötü olsun. Oyuncular hazır olmasın. Kartal abi otuz beş dakika. Maçta sen yani o hocanın bir oyun planını gördün mü? Biz şunu oynuyoruz diyebildik mi?
Hayır görmedim. Hiçbir oyun planı görmedim. Ne oynadığımızı bilmiyorum açıkçası. Ne oynadığımızı bilmiyorum böyle. Yani o, ilerideki yani oyuncuların inisiyatifine kalıyor.
Abi futbolcular da bilmiyor.
Yani her oyuncu kendi inisiyatifine göre oyun oynuyor gibi bir durum var. Yani biz ne yapıyoruz? Geçiş oyunu. Hayır, biraz geçiş oyununa benzettim ben biraz oyunu da.
Abi sürekli sağ pas, sol pas, sağ pas, yana pas, yana pas. Sıkıldık, uykumuz geldi abi ya.
Ya, tek farkı tek farkı geçen seneye göre uzun paslar. Yani avantaj mıdır? Avantajdır ama uzun paslar da yetmedi işte. Birinci devre bir ilk anda bir mesela bir atağımız var. Uzun paslardan yakaladığımız. Ama bir sistem yok yani. Sistem yok. Ve o kadar kolay geçildik ki yani tamam karşıdaki takım evet Shakhtar Donetsk kötü bir takım, iyi takım falan. Hani adamlar Avrupa şeyini almışlar, kupasını. Yani e, UEFA kupasını alan takım yani Ukrayna'nın tek takımı galiba.
Abi ne olursa olsun sen kendi evinde oynuyorsun.
Dinamo. Ama abicim tabii ki benim en çok benim üzüldüğüm nokta hazır değiliz.
Beşiktaş'sın ya.
Zaten ben biliyordum böyle olacağını da bu, bu endişeden dolayı ben maalesef söyledim. Ama ikinci devre ne yaparız bilmiyorum. Yani şöyle mesela ileride basacağız. Orta sahada işte bir üçlü oynayacağız, bir, bir araya geleceğiz. Ara pasları böyle bir yaklaşım.
Abi başta ikinci yarı Rashica'yı çıkacak, çıkaracak, Arroyo'yu alacak.
Kesinlikle. Hadi bilemedin oraya Muçi'yi alsın. Sağda Muçi de sağ
Yok, Gedson'u arkaya çekecek. Gedson'u arkaya çekecek. Muçi'yi de öbür kanada atacak. Ya da Semih'i alacak.
göbeği göbeği abi göbeği sağlamlaştırmamız lazım.
Orta sahamız da zayıf abi.
İşte senin söylediğin gibi. Yani Gedson'u alacağız, ne yapacağız? Yani arkaya ya Amir'i bile alsan ağır, Amir de ağır şimdi. Hangi birini alacaksın? Adamlar çevik, hızlı oynuyorlar. Bizim oyuncularımız ağır kalıyor. Sen affedersin dönünceye kadar adam adam iki, iki, iki tane pas yapıyor. Yani hele hele bu bu durumda yani
Abi çok rahat adam geçiyor. Çok rahat adam geçiyor Shakhtar.
ya ben nasıl bir pres yok, bir şey yok. Hani hücum pres falan yok ortada. Yani biraz yapıyorlar, yalandan böyle bir koşuyorlar tamam. Ama ondan sonra ondan sonra geçerken hadi güle güle diyor oyuncu. Her oyuncu diyor bunu.
Arkadaşlar yorumlarınızı görüyorum. Kusura bakma Kartal abi, yorumlarınızı görüyorum. Ben bilgisayardan açmadım. Şu an hemen on dakika telefonla açtığım için yorumlarınızı ekrana veremiyorum. Hemen on dakika Kartal abiyle bir e, devre arası maçı değerlendirerek diye açtım.
Ben buradan okuyorum yorumları. Ben ama ama sen veremiyorsun ama herkes buradan okuyor gene sonuçta. Uygulamadan okuyorlar. Bütün yorumcular uygulamayı okuyorlar. Ben de okuyorum mesela şu an.
İşte ben yani ekrana veremiyorum.
Ha, ekran ama yine uygulamadan görüyoruz yani sonuçta. Arkadaşlar da görüyorlar.
Zaten büyük tepki, büyük tepki var herkes hocaya, özellikle sosyal medyada her yerde.
Başladı galiba ikinci devre. Başladı mı? Evet. Ya başladı galiba ikinci yarı bu arada, değil mi?
Abi arkadaşlar maç başladı. Kartal abi ikinci maç bittiğinde görüşürüz abi.
Görüşürüz. Başarılar diliyorum. İnşallah bu kornerden gol gelir.
Arkadaşlar maç başladı. Haydi gol mü?
Hadi.
Penaltı mı? Yok. Dostlar maç bittiğinde görüşürüz. Ben beş on dakika kala yayına girerim.
Tamam.
Kapatıyorum dostlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.